Acaba güzel çıkıyor mu? Onu da hiç göremiyorum ya şu an.
Ben de buradan bakayım bir dakika.
Bak gel ya. E ne olacak sonra ben kalkıp bir de sana mı bakacağım tekrar?
He?
<laughs> Merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar, merhabalar.
Şu anda Selçuk'tan sizlere bağlanıyoruz.
Evet, bu şu an Selçuk'tayız.
Yarım saat falan oldu. Şu an e, ben kış çayı içiyorum. Enes Bey bir kahve içiyor.
Latte içiyoruz.
Bu arada aşırı uygun fiyat.
Çok uygun fiyatlar yani.
Çünkü belediyeye aitmiş burası. Bu arada biz bilmiyorduk. Demin bir ablayla çok tatlı bir sohbet geçirdik.
Evet. Hatta Damla yer bakıyordu. Yani başka yerlere falan baktı. Burası hani indiğimiz yere yakın olduğu için dedim bir bakalım olmadı hani.
Evet, tam bu arada şey yani Selçuk Garajı'nın direkt karşısındayız şu an. Yani Ferahlı Kafe diye geçiyor zaten şimdi gördüğünüz hemen.
Evet. Bir e, latte yesem var.
Aa, ben bir kaşık, kaşık karıştırma şey alayım ama şunu bırakın insanlar onları şey yapalım dinliyorum da.
Tabii tabii aynen öyle. Ses kayıt cihazı gibi gitme oraya şimdi. <laughs> Evet, iyi ki Damla gitti yani. İki saattir sıkıcı sıkıcı takılıyorduk. Bunlar, bunlar artık kayıtta izler, sinirlenir. Editler bunları. <laughs> Şunda ha, Damla geldi, biz sonra konuşuruz. Şimdi Damla varken rahat edemeyiz. O yüzden. Ha, pardon.
Çok komiksin ya. O kadar komiksin ki yani. Güzel.
Hmm. O ne? Ha şey mi? Tahta kaşık. Bayan.
Arkadaşlar sigara bağımlılığı sağlar zararlıdır. <laughs> Midem bulandırma beni.
Nasıl nasıl bir bal lan o? Sıkıntı yoktur inşallah balda ya.
Yoktur ya.
Niye öyle o?
Soğuktan donmuş ya.
Soğuktan mı olmuş o?
Galiba. Propolis falan var içinde, tek değil bal.
Şaka şaka ciddi. Ee, usul usul yavaş yavaş.
Ya yoldan geçen insanlar niye böyle öcü gibi bakıyorlar ya? Video çekiyor sürekli. Hiç mi video çeken insan görmedin?
Yani, yani Selçuk'taki insanlar biraz galiba kamerayla haşır neşir değil gibi ama.
Ama olmaları lazım aslında. Çok fazla turist geliyor.
Evet.
Şu an yani Türkiye'deyken rahatsız oldum. Adam sürekli bu konfora alışmış. Düşünsene geliyor herkes böyle bakıyor böyle.
Herkes böyle sanki şey gibi hani yanlış bir şey yapıyormuş gibi baktığı zaman tabii rahatsız edici.
Sırf böyle olduğu için bazen yanlış bir şey yapmak istiyorum. Nasıl zaten yanlış bir şey yapıyormuşum gibi bakıyorlar.
Yani değsin diyorsun bu kadar bak <laughs> bu kadar bakışlara değsin.
Değilsin ya, anladın mı? Bir şey vardı ya bu, hatırlıyor musun? Pardon filmi vardı ya. Pardon'da bunlar boş yere yatıyorlardı da sonra boş yere yattıkları için adam gidiyordu vuruyordu.
<laughs>
Diyordu ya düşün bizi boş yere yatırdınız.
Tamam, niye açıklıyorsun?
Açıklarım sana, açıklıyorum onu, oraya açıklamıyorum onu, koymayacağım herhalde.
Şaka
Sadece buraya koyayım. Ne konuştular da neyi açıkladı acaba diye düşünsünler.
olur.
Mantıklı.
Ayasuluk şeyin tarihine mi bakıyorsun? Değil mi?
Şöyle bir baktım evet. Hala benim şey yapıyordun, çekiyordun ya. Sen ne tutoşsun ya.
Senin <laughs> kopya çekiyordu.
Ama kim biliyor Ayasuluk'un tarihini ya?
He. Adama soruyoruz Ayasuluk nerede diyoruz.
Ayasuluk ne anasını satayım.
Adam diyor ki Selçuk Kalesi'ni mi diyorsun diyor. Ayasuluk muymuş o diyor. <laughs> Adamın haberi yok.
<laughs> Ha, Gezer Avcı'nın yanında götürdüğü suluk mu?
Gezer Avcı çıktı ya. Gezer Avcı'nın suluk. Yolluk alıyor uzayda.
<laughs> Ayasuluk hani anladın.
Senin yapacağın espri. Tamam. Hı? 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 Evet, aksiyonlu bir
Evet arkadaşlar merhabalar.
merhabalar.
Biraz güneş gözümüze geliyor ve güneş gözlüğümüzü yanımıza almadığımız için çok şey yapamıyoruz.
Evet. Kilimcide bıraktık çantaları.
<laughs>
<laughs> Bu çünkü dönüşten önceki videomuz. Direkt son hani videomuz aslında.
Evet. Ama siz ilk izliyorsunuz bugün.
Evet, siz ilk izleyeceksiniz.
<laughs> Şu an e, Ayasuluk Tepesi'ndeyiz. Aynı zamanda Ayasuluk e, Kalesi'nde gezeceğiz. Bu tepe çok önemli bir tepeymiş bu arada. Ayasulukların yaşadığı tepeymiş. <laughs> Gerçekten böyle bu arada.
Evet, o yüzden Ayasuluklar burada yaşadığı için çok önemli bir tepeymiş.
<laughs>
Ben de aydınlandım.
Ayasuluklar bu arada çok önemli bir medeniyetmiş. Deniz ticaretiyle uğraşıyormuş falan.
Yani Ayasuluklular. Yani bayağı Saint Jean.
Oradan geliyor yani. Aynen. Saint Jean anıtı var burada aynı zamanda.
Evet. Şu an daha oradayız yani. Daha kale kısmına girmedik aslında.
Evet. Önce buraya gezeceğiz. Sonra hep beraber kaleye gideceğiz.
Evet, kaleye gidiyoruz arkadaşlar. Takipte kalın. Evet, kaleye doğru başladık yürümeye. Kollarım nasıl ağrıyor biliyor musun? O şeyleri taşımaktan ya.
<laughs> Bu arada gerçekten bayağı bir
Spor çantasını valiz gibi yaptık. Çok yüklüğe döndük ya.
bir de birazcık şarap alınca tabii.
Evet, biraz şarap aldık.
<laughs> Şaraplar zaten onların ağırlık yapabileceğini unuttuk.
<laughs> Evet, tanıt bize şimdi burası ne, ne, ne bu, ne var burada yani?
Var. Aşırı var.
Amaç ne buradaki sütunların?
Gel bakalım neymiş.
<laughs> Bakalım neymiş? Okuyalım öğrenelim diyorsun. Hadi bakalım.
Tabii ki de.
Şey gibi sanki böyle insan kurban etme yeri gibi.
Evet, seni buraya kurban etmeye getirdik.
Evet.
Ha, Cinin mezarı burasıymış direkt.
Ha, mezarı. Ha, Cin'in
Direkt anıt burasıymış aslında yani arkadaşlar.
Cin'in mezarı. E, mezar abi nerede?
Altında işte.
Altı ama şey üstüne niye fayans çekmişler onun ya?
Kokmasın diye.
Ha, üstüne fayans ondan mı çekiyorlar?
Ya sen niye çekiyorsun Türkiye'de mezarı üstüne?
Kapatıyorsun gibi. Toprak olarak mı diyorsun?
Anıt olarak görünsün hani burada bu var bilinsin diye yani.
He.
Ya şuraya çıkılıyor mu ya?
Nereye? Şunların üstüne mi?
Evet.
Ben çıkarım.
Gel bakalım.
Çıkayım mı?
Aa burada ne var?
Şurada bir şey var lan. Dur bakayım. Ama ne var orada? Gizli geçit gibi ha.
Ustam gizli geçit mi var ustam burada?
Aa, girelim mi?
Korkuyorum lan üstümüze devrilmez değil mi?
Ben gireyim mi?
Ama şey, şey çekerler değil mi devrilecek bir şey olsa?
Bence de oğlum öyle bir şey olur mu? Oraya kapı geri girilmez diye yazıyorlar ya adam. Of, karanlık yerlere giriyoruz. Oy.
Ustam çok korkunç.
Burası nasıl? Ne için kullanılıyor acaba?
Ha?
Ne için kullanılıyordu acaba?
Bu büyük ihtimalle bir saraydı yani tahminim.
Şey gibi sanki gizli geçiş gibi.
Bak burada şey varmış, çıkış varmış ama dediğin gibi bir şey olabilir.
Evet bak burada acil acil durum kapısı. <laughs>
<laughs> E biz yine aynı yere geldik ya.
Ha yine aynı yere bağladı.
Ee, ne oldu şimdi biz nereye geldik şimdi?
Şimdi buradan yine gir.
Ay.
Ay dikkat et salak, ne yapıyorsun? Ya Damla vallahi burası sana iyi gelmedi ha.
Ben de çıkarım bence. Niye çıkamayayım ki ya?
Dikkat et. Oy nereye çıktık? Şimdi ben buraya niye çıktım? Neden çıktım? Nasıl çıktım? Bunlar önemli şeyler değil.
Ben de merak ettim. Ben de geleyim.
Bak. <laughs> Damla ne yapıyorsun?
Ben de çıktım. Üç basamak sizin için.
Damla da üç üç basamak çıktı. YouTube'un hatırına.
Çıktım. Ama nasıl ineceğimi bilmiyorum. Benim yüksek fobim var. Ayna var.
Ha?
Ayna var.
Nerede ayna var?
Burada.
Ayna nerede lan?
Kendini görmüyor musun?
Bir dakika. Kendimi... Ha böyle. Bu da eski bir ayna mı? Cam lan o acaba? Cam mı Damla ayna mı?
Mermer mi? Mermere mi yansıyoruz acaba?
Bilmiyorum ki. Çok garip. Kaç bir şey var burada bak, eserler falan var. Şurada ne bu mesela? Dört tane şey var böyle. Sütun tarzı yani. Değişik.
Bu eskiden çocuklar sünnet ettikleri yermiş.
Sütun ettiklerime. Dört tane sütun var mı?
Her şeye ben inanıyor ya.
<laughs> Dedim ne alaka?
Çok iyi turist rehberi olur bu arada. Çok iyi, güzel sallıyorum yani.
Aa burada ne bak Damla.
Beni şöyle tahtımda çek.
Oo ne yapıyorsun sen orada? Damla şu. Bir de poz veriyor. Hareketlere bak. <laughs> Canım benim.
Kafa kafaya doğru bilmişim sanki biraz ya. Fasulye hafif.
Sünnetle vaftiz çok benziyor zaten. <laughs>
Benziyor oğlum. Onları da tabii öyle tören.
Suyumuz çok az. Çok zor şartlarla video çekiyoruz. Suyumuz çok az kaldı.
Aa hayır oğlum ben içeceğim artık yeter.
Hadi iç iç.
Bu ikisini de kazan kişilerin evi.
Ha öyleli.
Öyle de.
Tamam. Aa bak burada ne var? Bak bak gel gel. Figür mügür var burada gel. Çekme çok.
Şurası çok güzel Enes.
Ama burası ne böyle? Ablam çıksın gitsin de biz bakalım buraya.
Ben şöyle bir çek. Güzel çık ama.
Evet. Şöyle bakalım.
Ay arı var.
<laughs> Ne olacak, doğal ortam diyordun. Arı, arıyı görünce mi korktun? Şu an kaleden içeriye girdik. Bir su aldık. Kaç para yazıyor? Kolalar doksan beş yüz lira. Kutu kola.
Oo.
Tabii ama müze kart olunca anladığım kadarıyla ekstra bir şey direkt. Hani su aldım. yirmi dört lira diyordu, on iki lira düştü.
Ya onun mantığı şey, müze kartı turistler çıkaramıyor. Türklere özgü müze kart.
İyi en azından bizi düşünüp bir şey yapmışlar. O yönden sevindim.
Ya o anlamda bir faydası var bize galiba.
Zaten tekelde bile kaç para oldu su yani. İçerideki alandan
Kalenin tam girişi neresi acaba ya?
sanırsam ileriden sağ yapınca direkt kaleye giriş yapacağız.
Oo, kaleye giriş evet.
Ya bak burada şey gösteriyor. Çıkanlar var oradan. Tamam, demek ki doğru yerdeyiz. Kale gerçekten devasa.
Arkadaşlar şimdi girişe giriyoruz. Sağ tarafta kalıyor. Şuradan ama maalesef basamaklar çok sıkıntı yani. Taşlar falan.
Of çok kayıyor bir de ya. Yuvarlanmış ya, kayıyor çok rahat.
Tabii tabii baksana şunu, çok kayıyor ya. Şey Mount and Blade'de gibiyim vallahi.
Çıkması değil de geri inmesi çok sorun olacak, kayıyor ya.
Evet, kaleye çıkabildik. Gerçekten yorucu ya. Taşlar çok sıkıntı yani.
Yemin ediyorum tırmanma şeyi olduk, ustası olduk anasını satayım.
Vallahi yemin ediyorum şey ne diyorlar bana? Hiking yok neydi ya? Tır, tırmanıyorlar ya şeyler. Hiking değil mi?
Hiking değil mi?
Doğru. Vallahi onu yapar gibi oldu. Gerçekten yorucu ya. Taşlar çünkü çok sıkıntı.
Nefes nefeseyim.
<laughs> Damla yoruldu.
Büyük ihtimal geliyordur sesi.
<laughs> Bakalım yani buranın sonu nereye kadar gidiyormuş. Bak orada bir şey var. Ne bu? Aha bu ne? Bunun içine giriliyor mu ki acaba? <laughs> Damlacığım. Helal olsun ama ya. Vallahi.
Vallahi yemin ediyorum benim şu birkaç günde yaptığım şeyi yapabilecek obez varsa gelsin ve atalım.
<laughs> Gerçekten kız hani Şirince'ye gittik. Efes'e gittik. Üstüne bir de buraya.
Ve hiçbirinin üstün körü gitmedik bu arada, hepsini de gezdik yani.
En tepesinden çıktık galiba ya.
Burası burada Selçuk'un en girilmez diyor.
Evet, içeri giremiyoruz galiba ama buradan. Ya o ben şurasıdır ya. Şu bir yer var ya.
Bence de öyle.
Oy içerisine bak Damla. Bak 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 bak.
Ay.
Biz geldik.
<laughs> Sizlere böyle görsel şölen.
Bilerek şöyle farklı bir açıyla kapatalım. Evet.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kalenin şu an max noktalarından birindeyiz.
Ve içindeyiz.
Aslında siz max noktasındasınız. Biz de hemen bir altındayız.
Evet, siz daha yüksektesiniz şu an. Çok teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Gerçekten güzel bir deneyim oldu bizim için de. Çok farklı bir şey yaptık yani böyle böyle sizden gelişiyoruz. Espriler, işte açılar maçılar, sakarlıklar.
Ufak sakarlıklar.
Evet, bunlar da var.
Bunlara şahit oldunuz. Çok ben eğlendim yani. Şahsen umarım siz de eğlenmişsinizdir. Umarım siz de geçirebilmişsinizdir o enerjinizi.
Kesinlikle. Çok memnunuz yani.
Bu arada bu serinin ilk videosu. Bugün izlediğiniz.
Evet.
Haftaya cumartesi büyük ihtimalle Şirince'yi göreceksiniz.
Evet.
Ondan sonraki haftada Efes'le bu seriyi bitirmiş oluruz. Haftalar tam böyle mi olur bilmiyorum ama sırası bu şekilde olur. Ha, araya başka videolar girerse bilmiyorum tabii.
Bu tarz video istiyorsanız kesinlikle bizi desteklemeyi unutmayın. Yani bunlar artık klasik şeyler. Yani
İstediğiniz video fikirlerini bize iletebilirsiniz bu arada.
evet.
Yorumlarda yorumlarınızı hepsini okuyoruz, bakıyoruz.
Evet. Yorum atıp beğenirsiniz.
Kanalımıza abone olmayı, bu videoyu eğer beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de eleştirilerinizi ya da beğendiğiniz noktaları bize ulaştırmayı unutmayın.
Beğenmediyseniz yapacak bir şey. <laughs> Yok yok.
Beğenmediyseniz gidin lan.
İşin şakası o yani. Yani bu, bu videoyu da beğenmediysen git kardeşim ya. Git yani, anladın mı? Bu videoda
Burada uğraştım bak. Bak bak nerelere çıktım görüyor musun sen? Dağ keçisi gibi geziyoruz dünden beri.
kamerayı oradan alayım direkt çıkmadan ya.
Oradan nasıl alacaksın ya?
Yetişir miyim? Dur. Hemen bir challenge izleyin. Alırım ya, her türlü, her türlü alırım. Kamera normal yüksekte.
Kaleyi kırıyormuşsun değil mi? Kale üstümüze yıkılıyormuş şu an.
Kaleyi yıkarsam zaten büyük olay olur. Hı. Lan nasıl kayıyor var ya.
Evet.
Bacak kası yaptık yemin ediyorum ya.
Tamam.